Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 27 Haziran 2024 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, daha önce denemediğiniz şeyler denemek istemeyeceksiniz ancak bunun için şartların çok da mümkün olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Daha net yaklaşımlar ortaya koymak için biraz daha beklemede kalmaya çalışın. Tüm olumsuzlukların geride kalması için zamana ihtiyaç duyacaksınız. Üstesinden gelemeyeceğiniz sorunlarla da karşılaşmayacaksınız. Bugün kendini fazlasıyla duygusal hissettiğin bir gün olabilir. Etrafında gelişen olaylara yaklaşımın konusunda dikkatli olmalısın. Aksi halde fazla tepkiler verebilir ve sonucunda çevrendeki insanlara haksızlık edebilirsin. Senin için yoğun geçecek bugün de iradeni ve güçlü yapını koruman gerekiyor. Yaşanan her sorunda sana danışılması, özellikle zihinsel anlamda yorulmana neden olabilir. Sezgilerine güvenmeli ve adımlarını dikkatli bir şekilde atmalısın. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlamadığınız sürece huzursuzlukların ve mutsuzlukların da geride kalabileceğini unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün biraz daha kontrollü olmalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali de bulunuyor. Gözünüzde büyüttüğünüz sorunları bir an önce ortadan kaldırmaya çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi amaçlarınıza ulaştıracak etkili kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Hedeflediklerinizle ilgili sürekli olarak görüşmeler de gerçekleştirme ihtimaliniz var. Sabırlı olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalı ve alacak olduğunuz kararları da ona göre almalısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. Bugün sezgilerinin oldukça güçlü olduğu bir gün. Yaşadığın kararsızlıklar ve çözüme ulaştıramadığın sorunlar ile ilgili sezgilerine güvenerek net adımlar atabilirsin. Bu durum özellikle ilişkilerinde önemli değişikliklere yol açabilir. Özel hayatında partnerine karşı daha anlayışlı davranmanda fayda var. İlişkinde yaşanan durumlara özen göstermeli ve yanlış anlaşılmalara yol açmamaya dikkat etmelisin. Boğa burcu aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınız ve düşünceleriniz farklılık göstermeye başlıyor. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha etkin yaklaşımlar ortaya koymak isteyeceksiniz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Esnek düşüncelerinizde dikkat çekebileceğiniz bir süreçtesiniz. Başarı aslında çok da uzağınızda olmayacak. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Tüm olumsuzlukların tamamen geride kalma ihtimali de bulunuyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konulardaki sorumluluklarınızın üstesinden gelmeye çalışacaksınız. Sözel iletişim gücünüzden de dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Bugün uğraştığın işlerde ayrıntılara fazla takılmamanı tavsiye ederim. İçinde bulunduğun durumu genel hatları ile ele almalı ve kendini gereksiz yere yormamalısın. Gün içinde yaşadığın duygular konusunda net olmalı ve düşüncelerini ifade etmekten çekinmemelisin. Bazı durumları içine atmak ne kadar fark etmesen de seni fazlasıyla yorabilir. Ayrıca çevrende sana farklı fikirler veren ve yapıcı eleştirilerde bulunana insanlara daha fazla kulak vermeni tavsiye ederim. Söylenenleri ve eleştirileri hemen inkar etmen, sonucunda seni mutlu edecek bir fikirleri kaçırmana sebep olabilir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Aktif yaklaşımlar ortaya koymak isterken beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Gerekli olan adımları atmak için ne gerekiyorsa onu yapın. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha dengeli olmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Doğru planlama sayesinde istediklerinize ulaşma şansınız da var. Aktif yaklaşımlar ortaya koymak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata da yapabilirsiniz. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, hayal dünyanızda yoğunluk yaşanabilir. Cesaretinize fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sağlam adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Pozitif yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çözüm arayışlarınızın da genel olarak karşılık bulma ihtimali var. Elinizden gelene odaklanmaya çalışmalısınız. Bugün kendini geliştirmek istediğin konular üzerine eğilebilirsin. Kişisel donanımını arttırman, uzun vadede oldukça işine yarayacaktır. Bu sebeple merak ettiğin her konunun üzerine gitmeni ve enerjini korumanı tavsiye ederim. Ayrıca bugün çevrende bazı beklenmedik olaylar yaşanabilir. Bu olaylar karşısında tepki vermek için aceleci davranmamalı ve olayların iç yüzünü öğrenmeden duyduklarına inanmamalısın. Aksi takdirde yaşanan yanlış anlaşılmalarda kendini zor bir durumun içinde bulman mümkün olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Olumsuzlukları geride bırakmak istiyorsanız, ilişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli etmeye çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınıza uygun adımlar atmalısınız. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bu da istediklerinize ulaşma noktasında sorun yaşamayacağınız anlamına gelmekte. Her türlü olumsuzluğu geride bırakabilirsiniz. Bugün, maddi anlamda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararları uygulamayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizden çok çevrenizde bulunan insanları düşünebilirsiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararlarda bunun fazlasıyla etkili olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün kendine güveninin ve enerjinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Takındığın bu pozitif tavır okul ya da iş hayatında işlerini hızlıca halletmene ve sorunların çözümünde aktif bir rol oynamana neden olacaktır. Fakat takındığın bu özgüvenin egoya dönüşmemesi konusunda dikkatli olman gerekiyor. Özellikle özel hayatında daha anlayışlı ve sakin tavırlar yakınman, partnerinle aranda çıkabilecek olan anlaşmazlıkları engelleyecektir. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Daha sağlam adımlar atmanın yollarını aramalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun hareket ettiğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Mesleki olarak genellikle kendi istediklerinizi elde etme şansınız da var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunun sizi engellemeyeceğini de bilmelisiniz. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel görüşlerinize uygun gelişmelerle karşılaşacaksınız. Kendinizi her açıdan daha da iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Uyum ve huzur genel olarak sizinle olacak. Sizi mutsuz eden her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bakış açınızdaki değişikliğe de ayak uydurmalısınız. Bugün ikili ilişkilerinde çeşitli sorunlar ile karşılaşabilirsin. Karşılaştığın sorunları özellikle iş ya da okul hayatına yansıtmamak konusunda dikkatli olmalısın. Yoğun olduğun bu dönemlerde dikkatini ve motivasyonunu düşürecek olaylardan özellikle uzak durmalısın. Aksi halde zaten yorucu olan bu dönemler senin için daha da güçleşebilir. Ayrıca harcamaların konusunda dikkatli olman gerekiyor. İleride sıkışmamak adına ödemelerini belirli bir plana oturtmanı tavsiye ederim. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sizi zorlayan her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda birlikte olduğunuz kişiyle hareket etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün anlaşılabilir adımlar atmanız gerekmekte. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Dengeleri lehinize çevirmeniz gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bütçenize göre hareket ettiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizle ilgili konulara daha fazla ilgi göstereceksiniz. Yaşamsal sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmek istiyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmamalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği süreç için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini unutmayın. Enerjik yapın, kendine sürekli bir iş çıkarmana neden oluyor. Bu durum sana birçok kazanım sunsa da, halihazırda elinde bulunan işleri tamamlamayı da unutmamalısın. Aksi takdirde ilerleyen günlerde, yarım bıraktığın işlerin içinden çıkamayacağın bir duruma gelebilirsin.
Öte yandan bugün kendini duygusal hissedebilirsin. Bu duygusallığının çevrene karşı fazla korumacı bir tavır sergilemene neden olmaması konusunda dikkatli olmalısın. Terazi burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi duygusal olarak kaygılı hissedebilirsiniz. Sorumlulukların önüne geçmek istiyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olabilecekler üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalısınız. Meslek olarak kendinizi biraz olsun sıkıntı altında hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İçsel huzursuzlukların tamamen geride kalmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Dengeleri tamamen lehinize çevirme şansınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi fazlasıyla etkileyecek gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansına sahipsiniz. Karmaşadan uzaklaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Kendinizi düşünerek hareket etmeniz gereken bir gün. Geleceğini ön planda tutman, kendini geliştirmen ve yeni zorluklar ile başa çıkman için seni motive ediyor. Fakat bazen gelecek konusunda fazla aceleci ve sabırsız davranıyorsun. Bu durum elindeki işe odaklanamamana ve kendini sürekli endişe içine sürüklemene sebep oluyor. Sana tavsiyem yaşadığın anın keyfini çıkarman ve elinde olmadan gelişecek olan durumlarla ilgili kendini boşuna üzmemen olacaktır. Ayrıca aşk hayatında çeşitli gelişmeler yaşanabilir, hazır olmalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek karmaşıklık yaşanabilir. Hislerinizi açıkça ifade etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi zorlayabilecek her ne varsa onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmamak için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dengeleri zorlamamanız gereken bir gün. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece kendinizi daha da iyi hissetmeye başlayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yakınlarınızla sürekli iletişim halinde olmak isteyeceksiniz. Canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Bilinçli adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Ev ve aile hayatınızdaki sorunları da kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Bugün yaratıcılığının yüksek olduğu bir gün. Bu yaratıcılığını kullanarak özellikle kariyer anlamında karşılaştığın zorlukların üstesinden kolayca gelebileceksin. Sadece kendini panik içine kaptırmamalı ve atacağın adımlarda özgüvenini korumalısın. Özel hayatında partnerin ile yaşadığın sorunların çözüme kavuştuğunu gözlemlemen mümkün. Partnerin ile aranda kurduğun bu denge, seni fazlasıyla destekleyen bir etken olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmelerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Tatsızlıkların önüne geçmeniz gereken bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, abartılı yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmalısınız. Mesleki olarak daha tutarlı hareket etmelisiniz. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasındaki aksaklıkları çözüme kavuşturmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece genel olarak sorun da yaşamayacaksınız. Dengeleri tamamen lehinize çevirebileceksiniz. Elinizde olmayan bazı sıkıntılarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmek için harekete geçmelisiniz. Bugün senin için önemli olacak bir görüşme yapabilirsin. Bu görüşme esnasında özgüvenini ve iletişim becerilerini kullanman gerekiyor. Düşüncelerin konusunda açık olmalı ve kendinden emin bir tavır takınmalısın. Bu sayede elde edeceğin başarılar, uzun vadede çeşitli fırsatlar ile karşılaşmana neden olacaktır. Ayrıca bugün grup çalışmalarında bulunmaya özen göstermelisin. Elindeki iş ile ilgili yaşadığın zorlukta çevrenden destek istemek konusunda çekimser davranmamanı öneririm. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak ortaya koymalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir sürece giriyorsunuz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha beklemede kalmalısınız.
Oğlak burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün her türlü gelişmeye hazırlıklı olmalısınız. Ani tepkiler ve gereksiz adımlar atmadığınız sürece başarı olarak adlandırdığınız noktaya kolaylıkla ulaşabileceğinizi de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşünmeden adımlar atabilirsiniz ki bu da size sandığınızdan daha fazla zarar verebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Güzel gelişmelerle karşılaşmak için beklemede kalmalısınız. Güne kendini daha motive ve pozitif hissederek başlayabilirsin. Özellikle kariyer anlamında atacağın adımlarda daha net bir tavır sergilemen mümkün. Takındığın bu net tavır sayesinde yapman gereken projelere odaklanıp işlerini hızlıca halledebilir ve sonucunda kendini oldukça rahatlamış hissedebilirsin. Öte yandan hayatında hızlı ve ani değişimlerle bolca karşılaştığın bir dönemdesin. Bu değişimler ve yenilikler karşısında panik yapmamalı ve sakin kalmaya özen göstermelisin. Bu değişimleri zaman içinde gözlemlemek, beklemediğin kadar pozitif sonuçlar almanı sağlayabilir. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Düşündüklerinizi gerçekleştirme konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluğa ulaşmanızın da zor olmayacağını bilmelisiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen durumlarla karşılaşacak olsanız da dengeli olmalısınız. Koşullara uygun adımlar atmanın sizin açınızdan çok daha önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Sınırların bilincinde olduğunuz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden geleni yapmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Dengeli harcamalar gerçekleştirmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün güzelliğiniz ve çekiciliğiniz üst seviyelere çıkabilir. Kendinizi şımartmak için ne gerekiyorsa onu yapacaksınız. Özensiz yaklaşımlarınızı ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen ortadan kaldırılmasını sağlamalısınız. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmamak için elinizden geleni yapın. Sınırları tamamen lehinize çevirme şansınız da var. Bugün yakın çevrende arkandan iş çevrildiğini düşünebilirsin.
Bu durum seni çevrendekilere karşı güvensiz kılabilir. Fakat yaşadığın güvensizliği ve hayal kırıklığını çevrendeki herkese yansıtmamak konusunda dikkatli olmalısın. Kendini her zaman olduğundan daha duygusal hissedebilirsin. Yanlış anlaşılmaları önlemek adına iletişim içinde olduğun insanları daha iyi dinlemeli ve öfkeni hak etmeyen insanlardan çıkarmamaya özen göstermelisin. Bu sayede istemediğin kırgınlıklar içine girmekten kaçınabilir ve gününü kendi adına kolaylaştırabilirsin. Öte yandan finansal konularda daha dikkatli davranman gereken bir gün. Fazla savurgan bir tutum içinde olmak, ileride beklenmedik koşullar içinde sıkışmana ve yorulmana sebep olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmalısınız. İyimserliğinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Temkinli olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Olumsuzlukların yavaş yavaş geride kalabileceği bir gündesiniz. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru planlama sayesinde her türlü zorluğun üstesinden gelebilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları attığınız sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Yenilikler için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddi anlamda kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Daha temkinli ve planlı hareket ettiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.